Fotoğraf makinelerinin video özelliklerini daha iyi kullanmak isteyenler için giriş düzeyi tadında bir içerik hazırlamaya çalıştım. Geçtiğimiz aylarda fotoğrafçılığın yaklaşık yüzde seksenini on beş dakikadan az bir sürede sizlere elimden geldiğince açıklamaya çalışmıştım. Bu sefer de gene aynı tarzda bir içeriği video çekmek için, daha doğrusu fotoğraf makinenizde nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bu gibi konular üzerine konuşacağım. Kısaca videonun tarihinden bahsedip tüketicilere ne zaman bu video özellikleri sunulmaya başlandı ve kameramızda ne tür video ayarları yapabiliriz, daha çok bu videoda bunlar hakkında konuşacağız. Şimdi konu video çekmek olunca fotoğrafa oranla biraz daha karışık göründüğünü söylemem gerekiyor. Özellikle fotoğrafın geçmişten bu yana çok daha erişilebilir olması burada başlıca sebepler arasında. Burada fotoğraf daha çok bireysel düzeyde yapabileceğimiz bir şey olabilirken film ve video işleri hep bir yandan set ekip işi olarak görülürdü. Fakat fotoğraf mı yoksa video mu diye sorsanız bana, bir fotoğraf karesiyle bir şey anlatmak ya da mesaj vermek bence video kesitiyle aynı mesajı aktarmaktan daha zor bir iştir. Çünkü birinde elinizde saniyelerce bir görüntü olabiliyorken fotoğrafta bunu tek bir kareyle yapmaya çalışıyorsunuz. Video aynı şekilde akıp giden bir unsurken fotoğraf karesinde bunu tek bir çerçevede, tek bir alanda yapmaya çalışıyorsunuz. Fakat mesaj aynı da olsa bence fotoğrafta bunu yapmak videoya oranla çok daha zor. Şimdi tarihe bakacak olursak bin dokuz yüz doksanlarda geliştirilen sensör teknolojisi sayesinde D S L R kameralar çok popüler oldu. Bundan on yıl önce, yani iki bin onların başını konuştuğumuzda fotoğraf çekmek videoya oranla çok daha yaygındı o zamanlar. Nikon D doksan, aynı zamanda benim de ilk D S L R kameram olur. Çıktığı zaman hiç unutmuyorum, yedi yüz yirmi p video özelliğiyle yirmi dört F P S gibi özelliklerle tanıtılmıştı. Belki D S L R kullanıcıları da hatırlar. Yani o dönemlerde video çekmek yerine çok daha fazla fotoğraf çekmek odaklı kameraları kullanırdık. Fakat Nikon D doksan modeliyle giriş düzeyi tüketicilere bir video özelliği sunan ilk kamera olmuştu. Ve aynı zamanda hani zaten fotoğraf çekiyoruz, bir yandan da video mu çekeceğiz şimdi ya da video özelliklerine ne gerek var diyerekten oldukça eleştirilmişti. Tabii Nikon burada bir D S L R kameraya video özellikleri eklediği için her ne kadar eleştirilse de burada bir sektör ve pazar olduğunu gören şirketler de aynı D S L R kamera body'lerine video özelliklerini hızlıca eklemeye başladılar. Şimdi hızlıca tabii on beş yıl ileri sardığımız zamansa iki bin yirmi üçe geldiğimizde günümüzde artık video çekmek, daha doğrusu video ile içerik üretmek oldukça önemli bir hale geldi. Bu dünyada da bu şekilde ilerledi. Yani eskiden sadece düğün fotoğrafçılığı, emlak fotoğrafçılığı, belki portre fotoğrafçılığı gibi işler yapılırken artık video kısmı da oldukça önemli oldu. Freelancer olarak iş yapacak birisinin özellikle video çekmiyorum deme lüksü de bana kalırsa kalmadı. Videonun geri kalanında da bahsedeceğim fakat video aslında birçok fotoğraf karesinin de birleşmesinden oluşuyor.
Bunları belirli bir hızda oynattığımız zaman arka arkaya bir hareket illüzyonu elde ediyoruz. Belki doksanlarda çocuk olanlar da o hareketli kağıtları hatırlayacaklardır. Böyle yaklaşık yüz yirmi kadar ya da yüz altmış kadar bir hareketli kağıt alır. Onu elimizle şöyle bir hızlı çevirirdik ki bir hareket animasyonu oluşurdu hatırlarsanız. İnternette o kartları her ne kadar aramış olsam da maalesef bulamadım sizlere. Şimdi isterseniz videonun kökenine gidelim. E, videonun kökenine gidecek olursak da bin sekiz yüz yetmiş sekizde Eadweard Muybridge yarış atı videosuyla burada bir ilki gerçekleştiriyor. Aslında Muybridge'in projesinin ortaya çıkış hikayesi de bir at dört nala giderken bütün ayakları yerden kesilir mi kesilmez mi bunu aslında saptamaya çalışıyorlar. Muybridge hemen hemen bu proje üzerine on yıl kadar çalışıyor ve fotoğraflardan elde edilmiş bu görseli oynatarak da atın ayaklarının yerden kesildiğini gösterebiliyor. Ben bunlara fotoğraf diyorum çünkü video ile fotoğraf arasında Muybridge'in bu eseri biraz bir geçiş unsuru olarak kabul ediliyor tarihte. Yani yaptığı şey tam olarak bir video değil. Aslında fotoğraf karelerinden oluşturduğu ve video gibi kayıt alabilen, aslında arka arkaya fotoğrafları oluşturan bir cihaz. Hareketli bir görsel oluşturuyor. Fakat bin sekiz yüz seksen sekizde çekilen Roundhay Garden Scene ise, ki bu tabii ki de dünyanın ilk video projesi olarak da kabul ediliyor. Daha doğrusu günümüze ulaştığı bilinen en eski film olarak kayıtlara geçiyor ve sadece iki saniyeden oluşuyor. Videonun şöyle kısaca bir tarihine de baktıysak şimdi gelelim hepinizin kameralarında ilk defa video ayarlayacaksanız dikkat etmesi gereken ayarlardan ilkine, yani F P S ayarına. Video çekerken bunu saniyede kaç fotoğraf karesiyle yaptığınız önemli. Frame per second bu anlama geliyor. Zaten fotoğraf karelerinden de videonun oluştuğunu söylemiştik. Sinemada sıkça kullanılan bir endüstri standardı kare hızı var ki o da yirmi dört F P S. Yani her bir video saniyesinin içerisinde yirmi dört ayrı fotoğrafı olduğunu düşünün. Burada özellikle Kuzey Amerika tarafında sinema yayıldığı için ben yirmi dört F P S diyorum. Ancak ülkemizde yirmi beş F P S çekmemiz gerekiyor. Bunun neden olduğuna da video serisinin ilerleyen bölümlerinde de size anlatacağım. Günümüzde ise kameralar yirmi beş F P S, elli F P S, yüz, yüz yirmi F P S gibi kare hızlarında videolar çekebiliyor. Kameranızın özellikle video ayarları kısmında kaç F P S'de çekim yapabildiğinizi sizler de görebilirsiniz. Bazı kameralarda ayrıca yüksek hızda kayıt modu da bulunabiliyor ki X H iki S gibi kameralarda bunu iki yüz F P S, iki yüz kırk F P S şeklinde yapabiliyorsunuz. Videonuzda ihtiyaç duyduğunuzda bu kadar yavaşlatabiliyor olmak özellikle yaratıcı amaçlarla kullanırsanız da şık gözüküyor. Burada önemli bir nokta var. Kullandığımız F P S bizleri enstantane konusunda da bir değişiklik yapmaya itiyor fotoğraftan ayrı olarak. Bunun sebebi de hareket bulanıklığı. Şimdi fotoğrafta bulanıklık bizlerin çok istediğimiz bir şey değil. Fakat videoda hareket bulanıklığı daha çok artık günümüzde sinematik dediğimiz görüntü için bize lazım. Bunu yüz seksen derece kuralı ile de açıklıyorlar. Yani videoda hareket bulanıklığı elde etmek için enstantane ve F P S arasında bir ilişkiyi korumanız gerekiyor.
Mesela yirmi beş F P S'de çekim yapıyorsak enstantane hızını bir bölü elliye ayarlıyoruz. Yani iki katına çıkartıyoruz. Ben ilk drone'u aldığımda videolar inanılmaz keskin görünüyor diye rahatsız olmuştum. Çünkü filmde, yani videoda gördüğümüz gibi çekemiyorsunuz ilk başlarda. Enstantanesi çok yüksek olunca çok keskin oluyor. Gene hareketin sensör tarafından gözümüzün alıştığı şekilde kaydedilmesi için de enstantanemiz bizim için önemli. Geçtiğimiz haftalarda Global Shutter'ı A dokuz Mark üç üzerinden konuşurken de size bir vantilatör örneğinden bahsetmiştim. bir bölü elli enstantanede çekilen video ile bir bölü dört yüz enstantanedeki görüntü birbirlerinden tarz olarak çok farklıydı. Videodaki yüz seksen derece kuralı fotoğraftan farklı olarak tabii ki de bize başka bir sorun da ortaya çıkartıyor. yirmi beş F P S video çekerken siz f iki sekiz diyaframda kullanmak istiyorsanız bir bölü elli enstantanede nasıl düzgün pozlama yapacaksınız? Böyle bir sorun oluyor. bir bölü elli enstantane fotoğraf için özellikle birçoğumuzun gün içerisinde kullanmadığı bir enstantane olabilir. Zira gün vakti bu kadar çok ışık alan bir ortamda bir bölü elli enstantane görüntünüzü büyük ihtimalle patlatacaktır. Fotoğrafı çeksek hiç sorun değil. bir bölü dört bin enstantanede çekim yapardık. Ama video olunca o sinematik görüntü için bunu yapmamak gerekiyor. İşte bu noktada tam N D filtreleri kullanarak da pozlama kontrolünü yapabiliyoruz. Burada benim özellikle Variable N D filtre kullanmamın sebebi ışık geçirgenliğini yeri geldiğinde arttırabilmek ve azaltabilmek. Burada belki videoda size çok fazla gösteremiyorum ama B-roll'a video çekerken size N D filtrenin özelliğini göstereceğim. Işığın şiddeti özellikle çok yoğun olduğu zaman bu N D filtreyi kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Benim burada N D filtreleri için verebileceğim nacizane tavsiye ise olabildiğince kaliteli bir markaya gidin. Çünkü e, filtreniz eğer ucuz olursa renklerde sapmalar, bir takım bozulmalar görmeye başlıyorsunuz. Buna dikkat. Şimdi gelelim ses konusuna. Ses video deneyiminin bence en inanılmaz unsuru. Çünkü izleyici olarak siz belki sarsıntılı bir videoyu tolere edebilirsiniz. Fakat kötü sese, daha doğrusu kalitesiz sese tahammül edemez, daha doğrusu affetmezsiniz. Çeşitli mikrofonlar kullanmak daha kaliteli ses yakalamak için gerekli olacaktır burada. Fakat kullanım alanlarınıza göre neye ihtiyacınız olacaksa çok iyi saptayıp doğru bir mikrofon almaya çalışın derim. Belirli kişileri mi dinleyeceksiniz örneğin? Bluetooth mikrofonlar alın. Ortam sesi kameraya doğrudan konuşacağınız videolar çekecekseniz, benim burada yaptığım gibi mesela shotgun mikrofonları değerlendirebilirsiniz. Ne yapın ne edin kameranızın dahili mikrofonunu bence kullanmamaya özen gösterin.
Eğer ki olur da kameranızla bir ses kaydı alırsanız bu sefer de böyle ses görmeye başlıyorsunuz ve bu da tabii ki de çok kaliteli bir ses kaydı olmuyor açıkçası.
Ses kaydını kaliteli almak ve mikrofonunuzu tanımak da sizin için bir hayli önemli.
Bazı mikrofonların özellikle en iyi kalitede ses aldığı belirli noktalar bulunurken X L R girişi olan bir mikrofonun belki otuz iki bit derinliğe ses alabilmesi de mümkün olabilir. Bu bit derinliği tıpkı fotoğrafta bahsettiğimiz JPEG ve RAW arasındaki görüntü farkına da benziyor aslında. Eğer bit derinliğiniz çok fazla olursa ses üzerine daha fazla oynama yapabiliyorsunuz. Şimdi bu noktada sizlerden ufak bir ricam var. Elbet sevdiğiniz YouTube kanalları vardır. Ses konusunda ne kadar geliştiklerini görmek için özellikle ilk yüklenen videolarına bir göz atın. Bundan yaklaşık dört beş yıl kadar önce YouTube serüvenlerine başladıklarında onlar nasıl ses kaydı alıyormuş? Şu an günümüzde nasıl ses kaydı alıyorlar? Çünkü en iyi sesi hemen bir iki denemede alamayacaksınız ve izlediğiniz YouTuber'ların ne kadar bunun için çabaladığını görmek size de bu noktada motivasyon verecektir. Son olarak da video kendi içerisinde tabii ki de kamera hareketini de gerekli kılıyor. Burada pan, tilt, push, pull out gibi temel hareketleri anlamanın yanı sıra bu hareketlerin bizim hikayemize anlatımı ne şekilde hizmet ediyor? Yani nasıl, nasıl bizim hikayemize yardımcı oluyor? Bunu zamanla da oturtmalıyız. Tabii ki de iyi bir videographer burada hareketleri ve bu hareketleri neden kullandığını bilmek zorunda. Video kompozisyonuna bir derinlik katmaya çalışmak için bunu mutlaka kullanacaksınız. Aynı zamanda fotoğrafta olduğu gibi anlatımımızı güçlendirecek açıları da bulmanız gerekiyor. Bunların hepsinin de dışında videoyu çekerken elde mi çekeceksiniz, bir gimbal mı kullanacaksınız yoksa bir video rigi mi kullanacaksınız? Bu opsiyonları da değerlendirmeniz, bunları kullanmayı da öğrenmeniz lazım. Bu gibi konuların hepsine gelecek videolarda ben de değinmeye çalışacağım. Bu videoda sadece sizlere bir başlangıç rehberi oluşturmaya ve videoya çok aşina değilseniz video ile ilgili temel olarak neleri bilmeniz gerekiyor onlar hakkında biraz pratik yapmaya özen gösterdim. E, fotoğrafta olduğu gibi enstantane, diyafram ve I S O'yu tekrar anlatmak istemedim. Çünkü hali hazırda onunla ilgili çok ciddi bir fotoğraf video arşivim kanalda aktif olarak bulunuyor. Eğer fotoğraf ve video ile ilgili konular sizlerin de hoşuna gidiyorsa özellikle çekmiş olduğum ilk videolara da bir göz atmanızı sizlerden rica ederim. Sizlerin video önerisi olursa yorumlarda da bunu belirtmeyi unutmayın. Şimdi fotoğraf konusunu az çok kendimce geçtiğimiz videolarda kapattım ve bu sefer video kısmına yoğunlaşarak devam etmeye çalışıyorum. Eğer sizlerin de görmek istediği farklı video konuları varsa bunları yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bugünkü videoda benden bu kadar. Bir sonraki videoda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.